Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Artık çarşıda, pazarda, haberlerde görmüşsünüzdür. E, sebzeler kiloyla değil, işte bir bir yemeklik diye bir ölçü e, icat etmişler. Vatandaşın parası o kadar yetiyordur belki diye. E, pazarcılar da böyle bir e, icat etmişler. Yani ölçü birimi icat etmişler. Bir yemeklik. Artık domates, patates, patlıcan filan taneyle satılıyor. Meyveler de öyle, hani işte bir avuç ver filan şeklinde pazarda duymanız mümkün eğer siz de aynı durumda değilsiniz tabii ki. İşte tam bugünlerde hani bir yandan da şey var ya, mesela Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı yardımcısı tek sıfırlı günlere ineceğimiz yakındır diyor. O yakın günler bir türlü gelmiyor. Bir türlü gelmiyor. Yani e, ciddi bir sıkıntı var. Yatırım da gelmiyor. Ha şimdi e, şey de diyebilirsiniz. I M F raporuna geleceğim. I M F raporuna gelmek için bunları söylüyorum. Çünkü tam bu sıralarda bir I M F raporu yayınlandı. Şey yapmayın, I M F ile anlaşma, e, işte standby anlaşması falan yok. Normal bu I M F'nin her ülkeye hazırladığı, Türkiye'ye de hazırladığı işte dördüncü madde raporları diyorlar. Böyle bir gözden geçirme raporu. Yani başka bir şey değil, değerlendirme raporu. Ee, ona geleceğim. Bütün bu lafı, lafları onun için söylüyorum ama yani durumlar iyi değil. Yani hayat pahalılığı bir türlü dinmiyor. E, bir yandan Adalet Kalkınma Partisi'nin içinden bakalım e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un araştırmaları ne sonuç verecek? Ama bizim gazeteci olarak gördüğümüz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinden Mehmet Şimşek'in programını baltalamaya yönelik hareketler var. İstemiyorlar. Yani zenginlere bir külfet binsin, ekstra bir külfet binsin istenmiyor. Daha fazlası isteniyor. Ne o? İşte yeni vergi afları isteniyor. Yedi şunlar bunlar ya e, zaten dar gelirli insanın e, canı çıkmış vaziyette. <clears throat> Böyle bir durumdayken işte I M F'nin raporu yayınlandı. Özür dilerim, bir yudum çay. E, raporu yayınlandı. E, Türkiye raporu. Şimdi burada e, Mahfi Eğilmez, biliyorsunuz e, eski e, hazine müsteşarlarından, e, çok ciddi bir iktisatçı, hem Türkiye'de hem dışarıda bilinen. E, şöyle e, bir sosyal medya hesabından şöyle bir yayın yaptı. Bunu size okumak istiyorum çünkü çok önemli. Çünkü neyi söylüyor biliyor musunuz? Özet, bir özet geçeyim size de sonra daha ayrıntıları var. Biliyorsunuz bir süredir ben diyorum ki sadece ben değil, başka yani e, gerçekleri olduğu gibi aktarma niyeti olan başka meslektaşlarımız da, başka gazetecilerimiz, yorumcularımız da böyle söylüyorlar. Arkadaşlar öyle bir şey içinde ki, e, uygulama içindeki Hazine Merkez Bankası ve Hazine Maliye ve Merkez Bankası yani e, TÜİK'in de yardımıyla enflasyonu olabildiğince düşük göstermeye çalışıyorlar hala. İşte rezervlerden hem alım var, Merkez Bankası hem döviz alıyor hem döviz satıyor işte piyasadaki e, döviz kurlarını e, ayarlamak için. E, ama Bunun amacı ne? Bunun amacının bir süredir hatırlayacaksınız, size diyorum ki yani iki bin yirmi beş ücretlerini tahmin edilen enflasyon üzerinden hesaplamaya çalışacaklar. Yani bu olacak bir iş değil. Yani olacak iş değil. Şimdi I M F raporunda da öyle bir ima var ki diyor ki şey iyi olur diyor. Yani ücretlerin ücretlerin geçmiş enflasyona değil de gelecek enflasyon tahminine göre hesaplanması diyor. Tam da bizim korktuğumuzun başına geleceği e, durumdayız. Yani korktuğumuz başımıza geliyor. Şimdi bunun üzerine Mahfi Eğilmez de şöyle e, yazmış. Raporda, I M F raporu. Raporda iki bin yirmi üç Haziran'ından itibaren atılan adımlardan övgüyle söz ediliyor. Daha sıkı adımlar atılması öneriyor. Yani iki bin yirmi üçe kadar, hani orta vadeli program daha önce açıklandı ama iki bin yirmi üçe kadar bu seçim meçim gerekeni yapmadınız diyor. Şimdi iki bin yirmi üçten sonra tamam e, iyi yapıyorsunuz diyor ama yetmez diyor. Daha sıkı adımlar gerekir diyor. Ücretlere yapılacak zamların geçmiş enflasyona göre değil, gelecekte beklenen enflasyona göre yapılmasını öneriyorlar. Peki ama bu geçmişteki enflasyonu kim yaşadı? Ücretli her geçen gün artan hayat pahalılığı karşısında sürekli geriye gitmedi mi? Biliyorsunuz cevabını. Geçmişin tazminatını onlara ödemek gerekmiyor mu? Bundan çekenlere, yani sizlere, bizlere. Öde, ö, gerekmiyor mu? I M F'nin görevi elbette ülkenin sosyal ve siyasal yapısıyla ilgili öneri getirmek değil. Görevleri ekonomiyle sınırlı. O nedenle I M F'nin yapısal uyumlandırmasıyla benim önerdiğim, Mahfi Eğilmez diyor bunu, yapısal reformlar arasında dağlar kadar fark var. Ekonomide istediğiniz önlemi alın. Kalıcı çözümler ancak ve ancak doğru bir sosyal, siyasal, ekonomik çerçeve içinde hareket edilerek alınabilir. Yani diyor ki I M F işine baksın arkadaş diyor. Türkiye'deki sosyal dengeleri, dengelere ayar vermek I M F'nin işi değil diyor. O ekonomiyle ilgilensin diyor. Oysa bu ücretler şeyle ilgili, yani sadece ekonomiyle ilgili bir şey değil, sosyal yapıyla, siyasal yapıyla da ilgili. Devam ediyor Mahfi Eğilmez. Ücretleri enflasyon kadar artırmayarak sadece sosyal gerilimi artırırız. Tekrar edeceğim burasını. Ücretleri enflasyon kadar artırmayarak sadece sosyal gerilimi artırırız. Vergisini ödememiş, kayıt dışına çıkmış, bu yolla elde ettiği geliri servetine eklemiş ve bunu bir marifetmiş gibi lüks otomobillerle, evlerle, eşyalarla sergileyen insanların bu kayıt dışı varlıklarını servet beyanı getirerek yakalayıp vergilendirmek yerine yoksullukla savaşan ücretliye düşük zam yaparak enflasyonla mücadele edilmez. Diyor ki bunları I M F söyleyemez diyor. O yüzden biz söyleyelim.
I M F söylemez bunları. Biz söyleyelim. Söylüyoruz. Arkadaşlar yapılan şudur. Hani o kemer sıkma, sıkı adımlar yetmez, biraz daha sıkı adımlar falan dedikleri var ya. İşte diyor ki burada hani dilin altındaki bakla ortaya çıkıyor. Deniyor ki, ki biz bunu böyle olduğunu biliyoruz zaten de şimdi ortaya bir hani kanıt e, niteliğinde bir belge çıkmış durumda. Ya e, geçmişte bizim yaşadığımız, yani şu anda yaşamakta olduğumuz enflasyona değil de e, tahmin edilen enflasyona göre, o tahmini kim yapıyor? Merkez Bankası yapıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ona uygun davranıyor. Yani tahmin edilen enflasyonu ya sana diyor ki işte enflasyon yirmi beşe inecek diyor. O zaman al sana yüzde yirmi beş zam diyor. Ya kardeşim ben bu sene aldım hala bak yüzde yetmişlerde, altmışlarda, yetmişlerde seyrediyor enflasyon. Ona göre versene zammı, ücret zamlarını ona göre yapsana. Hayır olmaz diyor. Benim tahmin ettiğime göre yapacağız diyor. İşte bu da diyor ki Mahfi Eğilmez de diyor. Diyor ki ücretleri enflasyon kadar artırmayarak sadece sosyal gerilimi artırırsınız. I M F'nin işi değil sosyal gerilimle uğraşmak diyor. O ekonomik dinamiklerle uğraşsın diyor. Çok çok doğru söylüyor. Yani ne diyeyim, yani diyor ki eğer tekrar edeyim, burası benim çok önem verdiğim bir şey. Çünkü bu vergi adaleti meselesi var ya, vergi adaleti. Yani Mehmet Şimşek geldiğinden beri diyor ki biz vergi ve adaletini sağlayacağız. Zenginden daha çok, fakirden daha az alacağız. E çok güzel ama fakirden alabileceğinizi alıyorsunuz zaten. Yani bu Mehmet Şimşek'e sadece değil sözüm. Sistem zaten dar gelirliden alabileceği her şeyi fazlasıyla alıyor. Ama iş zenginlerden almaya gelince ha orada kal diyorlar. Orada kal diyorlar. Biz diyor işte e, tekrar buradan okuyayım, tekrar okuyayım. Vergisini ödememiş. Kayıt dışına çıkmış. Bu yolla elde ettiği geliri servetine eklemiş ve bunu bir marifetmiş gibi lüks otomobillerle, evlerle, eşyalarla sergileyen insanların bu kayıt dışı varlıklarını servet beyanı getirerek ben de şu kadar var diyor. O kadar var mı yok mu bilmiyoruz. Kimin işi? Hazine ve Maliye'nin. Servet beyanı getirerek yakalayıp vergilendirmek yerine bunları yapın diyor. Onun yerine yoksullukla savaşan ücretliye düşük zam yaparak enflasyonla mücadele edilmez diyor. Edilmez. Bence de edilmez. Sizce edilir mi? Edilmez. Ama e, ortada olan durum bu. Tabii başka çelişkiler de var. Onu da yine Mahfi Eğilmez'den e, gideceğim bugün. E, Mahfi Eğilmez'in bir şeyi var, şahsi blogu var. Kendime yazılar diye e, şey yapıyor. İşte diyor ki Merkez Bankası'nın orada da az önce yayınlandı bu yazı. Az, az önce yayınlandı. Yani o yüzden tazeliği var. İşte tam o sırada geçmişten beri gelen ha Merkez Bankası'nın politika faizini yapılması gerekenden söz ediyor. iki üç puan artırıp enflasyondaki yükseliş eğiliminin önü kesmesi, eğiliminin önünü kesmeseydi.
İşte tam o sırada geçmişten beri gelen faiz haramdır, faiz sebep enflasyon sonuçtur söylemlerine dayalı bir faiz politikası yürürlüğe kondu ve politika faizi düşürmeye başlandı. Ee, itiraz edilince de diyor size nas var, size ne oluyor, haram olan faizi savunmayın dedi. Bunu kim söylemişti? Yani meçhul biri söylemedi. Bunu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan söyledi. iki bin on sekizde ne yaptı? Hazine ve Maliye Bakanlıklarını birleştirdi. O zamana kadar Mehmet Şimşek'in şeyindeydi. Ee, ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek'in elindeydi. Mehmet Şimşek'in de işine son verdi. Yerine birleştirilmiş Hazine ve Maliye'nin başına Berat Albayrak'ı getirdi. Damadı Berat Albayrak'ı getirdi. Ondan sonra ne olduğunu hep beraber gördük. Şimdi nas var, nas size ne oluyor diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan. Nas nedir? Nas e, Kur'an-ı Kerim'in işte hükümleri, ona göre faiz haramdır diyor. Şimdi diyor ki şeyde e, Mahfi Eğilmez'de o aşamada, yani artık şeye geldiğinde iki bin yirmi bir, yirmi iki, iki bin yirmi üç seçim dönemi geliyoruz. Yumurta kapıya dayandığında derler ya vatandaş arasında, halk arasında. O aşamada bu girdaptan çıkabilmek için faizlerin yükseltilmesine karar verildi. İki yıl önce haramdır denilen ve nas var diyerek düşürülen faiz artık bir kurtarıcı olarak görülmeye başlamıştı. Tam olarak bir denize düşen yılana sarılır olgusu yaşanıyordu. Toplumun bir kesimi bu ifrat ve tefrit arasında, yani bir uçtan bir uca ifrat ve tefrit arasında gidip gelirken bu kez iktisatçıların bir bölümü faizin bir seferde enflasyon düzeyine çıkarılması gerektiğini, benim de aralarında bulunduğum Mahfi Eğilmez diyor. Bazıları da faizin tıpkı düşürülüşünde olduğu gibi yavaş yavaş yükseltilmesi gerektiğini savundular. Uzun bir yazı, okumanızı tavsiye ederim. Kendime yazılar Mahfi Eğilmez'in. Şimdi sonuna geliyorum. Daha ilginci, şimdi ben diyor Mahfi Eğilmez, faiz yavaş yavaş indirilmeli dediğimde itiraz ediyorlar, bana karşı faizi savunuyorlar. Dün haramdır dedikleri faizi bugün kurtarıcı görüyorlar. Arkadaşlar, ne yaptığınızı bilmezseniz, zihniniz açık değilse ve zihin açıklığını bilimsel verilerle, bilimsel yöntemleri küçümseyerek eğer yorumlarsanız geldiğimiz nokta budur. Geldiğimiz nokta işte sizin hatalarınız nedeniyle, sizin hatalarınız nedeniyle yapılan bütün yanlışları, hasarı, ekonomiye ve insanlara verilen hasarı şimdi tutup yine onlara ödetmektir. Tekrar ediyorum. Ne demek ya? Geçmişten yaşadığınız enflasyona göre değil, benim yaşayacağınızı tahmin ettiğim enflasyona göre ücretlerinizi artırıyorum demek. Ee, Mahfi Eğilmez'in bu sözlerinin dikkatle e, dikkate alınması gerekiyor. Dikkatle incelenmesi gerekiyor. Çünkü yani e, hani I M F bu kadarını yapamazdı söyleyeyim.
Bakın I M F bu kadarını yapamazdı. I M F bu kadarını önermeye cesaret edemezdi. Şimdi diyor ki yani çok güzel, aferin, çok iyi adımlar atıyorsunuz, daha sıkı adımlar atın. Ondan sonra e, ama ücretleri de yapılacak e, yani geçmiş enflasyona, yaşadığınız enflasyona göre değil, yaşayabileceğiniz enflasyona göre artırın diyor. Bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Farkındayım, gündemimizi bambaşka şeylerle oyalıyorlar. Bambaşka şeylerle oyalıyorlar ve hani o oyaladıkları şeyler de önemsiz şeyler değil. Önemsiz şeyler değil ama ortada olan da böyle bir durum var. Bugün sizlere işte hem biraz ekonomik e, sıkıntılardan hem de I M F'nin bakışı ve ona e, saygın bir e, Türk iktisatçının yorumlarıyla e, yansıtmaya çalıştım size. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.